Abi, vaziyet nedir?
Tamam, Ceyhun akşam geliyor, top sizde. Ne yapıp edip ağzından lafı alacaksınız.
Ee, sen gelmiyor musun?
Meltem aradı.
<laughs> Eski balita, çiki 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 ta.
Neyse, yeni bir mekan açmış, bir kumarhaneye gidip bir ortama bakacağım.
Ya Kandemir abi çok tehlikeli değil mi ya?
Bu sefer içeceğiz oğlum. Baho, senin şu rulet var ya, hani icat. Onun sırası geldi.
Harbi mi diyorsun abi? Ben gidip bir bakayım mı ona?
Şu Ponzi'den aldığımız yüzük nerede?
Ben de, ben de.
Ha?
Ne yapayım, gideyim okutayım mı Tuncer'e?
Hadi hallet gel, akşam lazım o para. Hadi.
Oo, hoş geldiniz. Babacığım, misafirlerin var.
Hoş bulduk yavrum. Komşum biz geldik.
Evet. Hı hı. Hı hı. Tatlı ekşi soslu tavuk, evet. Sebzeleri işte, evet.
Afiyet olsun. Sağ ol yavrum, sağ ol. Kız Maşuka. Biz ne yiyoruz acaba?
Çok güzel bir şey bu yenge. Afrodizyak etkili bunun sosu.
O ne be? Tövbe estağfurullah. Vallahi günah varsa senin boynuna Maşuka.
Duymadım.
Kendiyle oğlu yetmezmiş gibi bir de bu maşuka çıktı başımıza.
Abi ben bir gidip bakayım mı, ne yapayım?
Ne isterlerse evet de Ceyhun'u her kaleden fethetmemiz lazım.
O iş bende kaldı abi. Ablam hoş geldiniz. Ne haber?
Abla mı? İkimize birden mi?
Yo yo.
Küçüldü ayakkabıma gir diye bir kelime var, <laughs> onu biliyor musun?
Var evet biliyorum da ben Şehriban ablama ablam dedim. Ablam nasılsın ablam?
İyi. Neredesiniz siz kız? Derya nerede?
Ee, ablam Derya'nın küçük bir işi vardı, onu halletmeye gitti. Ben şu an dükkandayım. Ee, peki siz ne yapıyorsunuz burada? Neden geldiniz Çin lokantasına?
Biz niye geldik biliyor musun?
Bilmiyorum. Neden geldiniz?
Söyle söyle.
Sizi hamama götüreceğiz.
Hamama. Hamama neden?
Bakacağız.
Neye bakacağınız?
Malzemeye bakacağız.
Malzemeye bakacaksınız. Güzel, güzel. Kaşımak mı istediniz? Ben kaşıyabilirdim. Şaka, şaka, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Hadi kırmayın bizi. Şöyle öğleden sonra gidelim. Bak Maşuka da hiç Türk hamamı görmemiş. Kemiklerimiz ısınır, kulunçlarımız açılır. Bir ter atarız. Heh.
Gidelim, gidelim. Güzel.
Yaren, hadi hesabı getir de biz kalkalım kızım.
Tamam ablam tamam, hesap yok hadi.
A kızım olur mu öyle şey? Arkadaşlık, dostluk hayrı, alışveriş hayrı.
Israr etmeyin, vallahi billahi hamama gelmem ha.
Te Allah'ım ya. <laughs> İyi o zaman hamam sefası benden. Sen Derya'yı da kap gel olur mu?
Ay ben bir Kandemir'e teşekkür edeyim.
Etme, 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 etme. Ben şimdi giderim. Ee, sen etmişsin gibi ona teşekkürünü ederim. Çünkü neden biliyor musun? Babam şu an çok meşgul.
Aha. Meşgulken erkekler bana çok çekici geliyor. Kız Maşuka. Maşuka gelsin. Hesap ödetmeyen erkeklere bayılırım. Bence bir ilişkide güçlü taraf erkek olmalı. Ama bir dahakine benden.
Ne? Ne? Anlamadım.
Şey, bıyıklarını diyorum. Ayran içerken böyle uçları beyazlaşıyor mu? Bayılırım.
Nefret ederim ayrandan.
Ay o ses tonu. İlaç prospektüsü okusan sabaha kadar dinlerim.
Kandemir abi, biraz mutfağa gelir misin?
Derhal, hemen.
Hadi git, arkandan bakacağım.
Sen bunun alnına bir kağıt yapıştır. Dikkat, erkekle yaklaşılmaz. Yemin ederim yanıyor bu ya. Bu infilak eder bir gün.
Ay kusura bakmayın Yaren valla.
Kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?